Get your blood pumping.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni videomuzu videomuzun başından görmüş olduğunuz üzere bugün oyunumuzu açık beta ile bir nokta kırk sekiz güncellemesiyle birlikte A B S ve Traction Control geldi. Bunlar ne işe yarıyor? Hemen şunları size kısaca özetleyeyim. A B S dediğimiz şey frenleri komple kilitlemek yerine bas çek bas çek yapar gibi fren diskini tutuyor bırakıyor, tutuyor bırakıyor, tutuyor bırakıyor. Bu sayede araç daha güvenli bir şekilde durmasını sağlıyor, kaymasını engelliyor. Ancak fren mesafenizi arttırdığını da söyleyebilirim. Bunun haricinde ise traction control dediğimiz olay da aracın patiye düşmesini engelliyor. Tabii ki de bu ne oluyor? Yine aynı şekilde kilitli diferansiyel muhabbeti gibi olabilir. Öyle düşünebilirsiniz ancak öyle değil. Kilitli diferansiyel aracın patiye de düşse, normal devam etse iki taraftaki tekerin de aynı hızlarda dönmesini sağlayan şey kilitli diferansiyel. Ancak traction control ise aracınızın bir tekeri patiye düştüğü sıra diğeri düşmesin diye aracın hızını veya devrini kesiyor ki aynı şekilde devam etsin, araç patiye düşmesin. Asıl amacı bu traction kontrolün. Yani kısacası çekiş kontrolü olarak geçiyor bu. Bu sayede de güvenli bir şekilde hani aracınızı daha stabil hareket ettirebilirsiniz. Bugün güncellemeyle birlikte bunlar geldi. Bunları nasıl aktif edersiniz? Bunlar olsa nasıl bir şekilde oluyor? Olmasa nasıl bir şekilde oluyor? Ve yeni gelen bir tane küçük bir, bir şeyimiz var. Aracımızda güzel bir ses eklenmiş. Bu ne sesidir arkadaşlar? Freni, frene bastığımız zaman aracın tekerleri kaydırma yaptığı zaman, yani kaymak, drift yaptığı zaman aracımızın tekerlerinden artık bir kayma sesi geliyor. Bugün bunu da göstereceğim sizlere. İlk başta normal random bir şekilde bir aracımı donattım. Gittim oyunumuza yeni gelen M A N T G X iki bin yirmiyi aldım. Bir tane S I Z'nin kendi dorsesini aldım. Aracımız stok. Yani biraz F P S düşüşüm var çünkü maksimum kalite yaptım ve bilgisayarımda aşırı derecede bir darboğaz oranı var. yüzde yirmilik bir darboğaz oranı var. Ondan dolayı F P S'min düşük olması gayet normal. Yani bilgisayar özelliklerime karşı baktığınızda, darboğaz oranı yaptığınızda yüzde yirmi küsuratlarda bir darboğaz oranı çıkıyor. Yani oyun oynarken pek fazla sıkıntı yaşatmasa da yine bir şeyler oluyor. Neyse, aracımızı çalıştırıp hemen şuradaki caddeye gidelim. Zaten haritada da görüyorsunuz. Ben belirli bir yerde gidip geldim. Bir test amaçlı bir şeyler yaptım. Umarım aracın sesi benim sesimi bastırmıyordur. Gerekli ayarlamaları yaptığımı düşünüyorum. Hemen çıkalım. Trafiği de bu arada düşürdüm bayağı. Yani şimdi diyeceksiniz ki kardeşim yani full kalitede oynuyorsun, iyi güzel de bu ne oyunu kasıyor. Kardeşim üç bin doksan var da yani üç bin doksan beşlik bir işlemcim ne yazık ki şu anda yok. Pistimiz burası arkadaşlar. İlk başta dorsenin pek de bir şu anda bir yararı yok. Onu söyleyeyim. Ancak bir de dorseli de deneyeceğiz. Yani dorse frenine basarak dorse ile de birlikte frenlemeye çalışacağız. Yani yolun solu bizim için yeterli olacaktır. Gerekli hızlanmaya ulaşabiliriz. İlk başta sizlere A B S ve traction control olmadan hareketli aracın hareketini göstereceğim. Hemen kalkalım. Aracımızı kaldıralım.
Frene basacağım ve aracın hareketi ve sesini dinleyin. Gördüğünüz üzere arabayı tutmasam direkt araba kendini makaslayacak ve kilitleyecek. Ancak güzel bir duruş sergiledi, güzel bir hareket yaptı. Bu arada frenlerken ben dorse freniyle normal freni kullandım. İkisini bir arada kullandım. Geri dönüşte de kelle frenini yapalım. Yani çekici freniyle duralım. Diğer tarafa giderken de bu sefer aracımızı sadece dorse freniyle durmaya çalışalım. Bakalım bu sefer nasıl bir tepki yapacak. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir hareket sergiledi. Tabii hızımız fazlasıyla yeterli değil ancak bu şekilde de bir frende gördüğünüz üzere frenler kilitlediği için bir yerde artık tam tutunuyor. Ancak dorsenin itiş kuvvetinden veya aracımızın hızından dolayı arabanın arkası kalkıyor. Ağırlık dengesi orada, şey, kafada daha fazla olduğu için. Aracımızın hal hareketleri de değişecek. Bir de dorseyi bırakıp da deneyeceğiz. Ben şurada da şöyle göstereyim sizlere. Dorse frenine basıyorum. bir, iki, üç. Dorse frenin bir alta yaradığını fark etmedim. Hani retarder'ı çeksem belki daha kuvvetliydi. Neyse, dorse freninde de böyleydi. Belki yük olsa daha fazla tutuş sergileyebilecek. Dorsemiz boş. Ve hani hafiften böyle küçük küçük de narin de olsa bir ses geldi. Sanki bu A B S tutuyormuş gibi çalışıyor. Ve aracımızda şu anda da A B S aktif mi? Hemen ona kontrol edelim. Seçenekler, oynanış ve oynanıştan geldikten sonra ise burada aşağı doğru indiğiniz zaman sizlere burada çıkacak arkadaşlar. Fren dengesi yüzde yüz ellide. Geliyoruz. Gördüğünüz üzere kilitlenmeye karşı frenleme sistemi aktif. Yani A B S'miz şu anda aktif bir şekilde çalışıyor. Çalıştığı halde araba kendini fırlatıyor yani. Çıkış kontrolü de traction kontrol, aracın patiye düşmesini engelleyen sistem. Ancak bunları kapatırsak ne olacak diyeceğim. Ancak bundan hemen önce bir aracımızın sadece kelle ile neler yapabildiğini göreceğiz şu anki haliyle. Şurada deneyelim mesela. Mesela bir de diferansiyelimizi kilitlersek. Şu an diferansiyelimizi ben kilitledim. Şu an aracın patiye düşmesini engelliyor. Şöyle hareket edelim. Mesela hızı hızlanalım bir aracımızın iç görselinden ne olacak? Gördüğünüz gibi araba hemen kendini atmaya başlıyor.
Araç bu şekilde bir hareket sergiliyor. Peki traction kontrolü falan kapatırsak ne yapacak araç? Hemen onu da bakalım. Kontroller değil. Oynanış. Oynanıştan kilitlenmeye karşı frenleme sistemi ve traction kontrol. Yani A B S ile traction kontrolü buradan açıp kapatıyoruz. Kapattık. Bir de şimdi bakalım. Araba devirden düşmüyor. Traction kontrol kapalı olduğu için sürekli aynı hızı vermeye devam ediyor. Arabayı kesmiyor yani. Bir şey deneyeceğim. Sıfır dönme deneyeceğim. Bir dakika. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Araba patiyle kalkıyor. Demek ki ben bu arabaya gidip Volvo'nun motorunu taksam araç daha fazla torklu olacağı için araba patiden kalkamayacak desenize. Ben bunu deneyeceğim. Bak patiye kalıyor araba. O tuttu. Ama ben tutturmam. Bir de frenleme deneyelim. Uuu. Bir şey söyleyeyim mi? A B S hiçbir alta yaramıyor oğlum. Böylesi daha güzel lan. Hem daha şekil duruyor. Baksana şunun duruşuna. Hem de daha iyi frenleme sağlıyor bizlere. Yani A B S burada aslında frenleme yaparken daha geç frenliyor. Zaten bunu e, Toas'ın videosunda da, yayıncı olan Toas'ta, onda da görmüştük. Zaten bundan önceki güncelleme videosunu izlerseniz eğer orada da belirtiyorum zaten. Videoda da bariz bir şekilde belli. Bak şimdi duracağım. Çok daha seri duruyor. Bizim Türkler var ya, işin affedersiniz ama bokunu çıkartacak bundan eminim. Araçta pati ata her yerde drift atanı göreceğiz artık. Bir de ben buna el frenini bağlarım, benim direkt seti var. Ya mesela. Tabi bunu daha fazla ayar çektik mi mükemmel olacaktır.
Mesela yani drift'te atmadık demeyiz. Şurada deneyeceğim sola doğru. Bir de U atalım bakalım. Neyse vurduk. Neyse driftimizi de atmış olduk yani. Bir dışarıdan deneyelim bakalım. Manyak bir şekilde drift atılıyor ya. Güzel yani, önceden bu kadar yapmıyordu. Vuruyordum, direğe giriyordum. İçeriye girelim, daha sonrasında videomuzu kapatalım. Of. İmkan olsa var ya yan yan gidecek araba ha. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Aracımı ben A sınıfı tekerlekler taktım. Siz eğer ki bunu en kötü tekeri takıp tekerlere hasar verip hasar verdikten sonra da drift atmaya çalışırsanız emin olun ki çok daha güzel drift atabileceğinizden emin olabilirsiniz. Gerçekten güzel driftler, güzel videolar sergileyebilirsiniz, güzel hareketler vesaire. Ha, ama T M P'de bu ban sebebi olabilir. Onun bilgisini vereyim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer ki A B S ve traction kontrolü açarsanız aracınız biraz daha konforlu gitmenizi sağlayacaktır. Ama fren mesafenizi düşür, şey yükseltecektir. Bunun bilgisini vereyim. Özet olarak bakmak gerekirse eğer ki A B S'yi kapatırsanız aracınız daha seri bir şekilde duracaktır. Ha, evet, araba kayacaktır, sağa sola atacaktır. Ancak A B S açıkken de A B S kapalıyken de bu durum fark etmiyor. Aynı şekilde değişmiyor. A B S kapalıyken araç daha seri bir şekilde durduğunu söyleyebiliriz. Bu tekerlerden kaynaklı da olabilir veya aracın genel yapısından da kaynaklı olabilir. Bu şekilde ayarlanmış da olabilir. Diferansiyelinizi kilitlemeyi, A B S'nizi kapatmayı ve traction kontrolü de kapatmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. İyi eğlenceler dilerim. Bu güncellemede böyle güzel bir içerik olmuş. Ben sadece bu videoda A B S nasıl açılır, A B S açıkken neler olur veya traction kontrolü kapalıyken veya açıkken neler yapar araç, bunları göstermek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.